Merhaba arkadaşlar, selam herkese. Nisa suresi otuz dördüncü ayeti araştırmaya başladım. Ee, o ne demiş, bu ne demiş derken yeni yazarlar tanıdım. Yeni kitaplar sipariş ettim. Bu araştırma hiç bitsin istemiyorum. Yani e, siz de anlayacaksınız ne demek istediğimi. Beni bu araştırmaya teşvik eden inkarcı arkadaşlarım oldu. Çünkü onların favori ayeti bu. Hiç araştırmayı düşünmemiştim. Yani e, benim konularım e, temel kavramlardan sonra kıssalardı. E, Rüzgar buraya savurdu. İyi ki de savurdu diyorum. Birçok yazarın e, özetiyle, birçok yazarın özetini çıkardım. Mehmet Okuyan'la başlıyorum. Ee, Mehmet Hoca'ya e, ne zaman bir ayet sorulsa Kur'an'ın ne söylediğini anlamak için bütüncül bakmak gerektiğini söyler. Ağacı tanımlayacaksan der, ormanı anlatacaksın. Ee, burada Mehmet Hoca itaat noktasının üzerinde duruyor arkadaşlar. İtaat diyor. Çünkü dövme olarak, bu ayete dövme olarak bakanlar itaat noktasından hareket ettiği için o da İtaati düzeltme gereği duyuyor. Ne diyor? Kadının Allah'a itaatinden söz eder. Kocasına değil diyor. Çünkü kocası da zaten Allah'a itaat etmelidir diyor. Bu ayet kadının dövülmesi buyruğunu içermez diyor. Buradaki merhaleler, nasihat, yatak ayırma vesaire nikahın devamı için ısrarcı olmak ve nikahı kurtarabilmek için yapılması gerekenler diyor. Darabe fiilini ise hoca kısa ayrılık, yola çıkmak, yolculuk yapmak, kadının baba evine gitmesi olarak anlatıyor. Ve son olarak diyor ki emir vurmak olsaydı Hazreti Peygamber'in uygulamalarında bunu görürdük. Efendimiz hiçbir kadına el kaldırmamıştır diyor. Abdülaziz Bayındır ise e, nüşuz kelimesinin üzerinde duruyor. Nüşuz, baş kaldırma olarak çevrilmiştir diyor. E, biz diyor Kur'an'ı anlamak için diyor o ayetin benzerini bulmalıyız diyor. Kur'an kendi kendine açıklamıştır ve Allah bunu Resulüne dahi bırakmamıştır diyor. O yüzden biz burada Kadının nüşuzu ayetiyle Abdülaziz Hoca erkeğin nüşuzu, erkeğin de baş kaldırma ayetini birlikte yorumluyor. Çok kıymetli bir analiz yapmış. Onları anlatacağım ayetlerle birlikte bir sonraki videoda.